Biz bir baktık ki bir sallantı oldu, biz kaçtık. Bir baktım ki şey devrildi. Bunun üç katlı bina devrildi. Deprem bittikten sonra biz bağırdık, çağırdık. İmdat istedik. Kendi imkanlarımızla bir ses çıkıyordu. İki tane ses. Biri enkazın altında, biri de enkazın üstü.
Öncelikle bir engelli çocuğum bizi kurtardı. Otizm olan bir çocuğum. Konuşamıyor. Annesini 10 dakika önce, depremin 10 dakika öncesinde annesini dürtükledi. Kalk kalk diye. Benim engelli çocuğum bizi dışarı çıkardı. Biz dışarı çıktık. Kardeşlerime haber verme o fırsat bize verilmedi. Hemen depremden benim küçük kardeşimin de binası komple yerle bir oldu.